Ahmet Babanın Lezzet Bahçesi'nden herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugün Hatay yöremizin meşhur mahluta çorbasını yapacağız. Ben 1970-80'li yıllarda annemin yaptığı tarife uygun şekilde yapacağım. Hiçbir şeyini eksiltip ne arttıracağım. Aynı tarifi, aynı lezzeti tutturacak şekilde sizlere sunacağım inşallah. Herkese iyi seyirler dilerim. Mahluta çorbası için 1 su bardağı kırmızı pirinci güzelce yıkadım. Suyu iyice berraklaşana kadar tencereme koyuyorum. 3 yemek kaşığı pirinci de yine aynı şekilde yıkadım. 3 yemek kaşığı pirinç tam yarım çay bardağı geldi arkadaşlar. Onu da tencereme koyuyorum. 8 su bardağı suyu tencereme ekliyorum. Daha sonra kıvamı eğer bakacağız, yetmezse takviye yapabiliriz. Ama 8 su bardağı yeteceğini düşünüyorum. Şimdi ocağımın altını yakıyorum. Ve tenceremin kapağını şöyle hafif böyle yarım bırakıyorum taşmaması için. Kaynamaya bırakıyorum. Çorbamız kaynamaya başladı. Altını yarıma çeviriyorum. Şimdi bu aşamada üzerinde oluşan köpükleri şöyle bunları alacağız. Köpükleri aldıktan sonra tekrar kapağını kapatıyorum. Şöyle hafif açık kalacak şekilde güzelce özleşene kadar kaynamaya devam edecek. Çorbamız yaklaşık 20-25 dakikadır kaynıyor. Güzelce özleşmiş. Şimdi ocağımın altını kapatacağım ve tenceremi diğer ocağın gözüne alacağım ve orada altını yakıp güzelce kısacağım. Bu arada tavamı ocağıma aldım ve altını yakıyorum. Şöyle 5 yemek kaşığı zeytinyağı, yaklaşık yarım çay bardağına yakın. Bunu tavama koyuyorum. Şöyle yemeklik formatta doğranmış soğanlarımı da tavama ekliyorum. Soğanlarım karamelize olurken diğer ocakta çorbamın altını iyice kıstım. Sadece sıcak kalmasını sağlıyorum. Soğanlarımın rengi dönmeye başladı, hafif kızarmaya başladı. Bu aşamada yarım yemek kaşığı biber salçasını ekliyorum. Ve güzelce salçayı açacağım. Kokusu çıkana kadar soğanla beraber yine kavuracağım.
Evet, salçam da güzelce kavruldu, kokusu çıktı. 1 yemek kaşığı kuru nane ekliyorum. Kuru naneyi ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Ve ocağımın altını kapatıyorum. Diğer yandan tenceremi açıyorum ve bütün bu malzemeyi çorbamın içerisine ekleyeceğim. Şimdi çorbamı güzelce karıştırıyorum. Şöyle 1-2 dakika daha kendi içerisinde özleşsin. Mahluta çorbası normal mercimek çorbası gibi blenderdan geçirmiyoruz. O zamanki şartlarda bu şekilde yapılıyor. Dişe gelecek şekilde. En son aşamada bir tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum. Tuzunu siz kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben de sonra kontrol edeceğim. Eğer eksikse ekleyeceğim. Bu şekilde kaynamaya devam edecek. Şöyle 1-2 dakika daha özleştikten sonra altını kapatacağım. Evet, mahluta çorbamız hazır. Altını kapatıyorum ve servise hazırlıyorum. Arkadaşlar mis gibi kokuyor. Çok da güzel oldu. Şöyle bol taneli. Mis gibi vitamin deposu mahluta çorbamız servise hazır. Tam tadında, tam kıvamında oldu arkadaşlar. Yanında limon, pul biber ve kimyonla servis edebilirsiniz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Herkese hayırlı günler dilerim.